Հանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Evet, Քրիստոս'un anlattığı hikaye ve bu haftaya ismini verdiği Haylaz Evlat'ın hikayesine devam ediyoruz. Անառակ որդի, haylaz evlat. Gerçekten haylaz mıydı? Pazar günü anlatmıştık hikayeyi. Bir babanın iki oğlu vardı. Genç olan, çok neşeli, güler yüzlü, etrafı arkadaşlarla dolu, her zaman düğünlerde, eğlencelerde birisiydi. Ama bir gün birisi düşüncesiyle oynadı. Dedi ki, "Bırak burayı, küçücük bir köydesin, hep aynı yüzleri görüyorsun. Git modern bir şehre, insanlar gör, hayatını yaşa." Ve çocuk babasına bir şey söyleyemedi önce. İçine attı. Eğlencelere gitmedi, düğünlere gitmedi, neşesi kaçtı, zayıflamaya başladı, yemek yememeye başladı. Babası bunu fark etmişti. Ve sonuçta babasına sıkıntısını anlattı. "Baba, benim mirasımı, bana düşen payımı ver. Ben köyden gitmek istiyorum. Başka bir şehirde insanları göreyim, yeni bir yaşantı göreyim" demişti. Ve çekinerek babasına söyledi. Haftalarca içine attı, söyleyemedi. Babası da onu kırmadı. Ne kadar da çalışsa ikna etmeye, "Oğlum, burada bir şey eksik değil, her şeyin var, dostların var, arkadaşların var, neşelisin." Anlatamadı. Ve oğlunu da kırmak istemedi, verdi mirasını. Çocuk gitti başka şehre. Lüks hayat yaşadı, lüks bir otele yerleşti. Har vurup harman savurdu. Para varken kızlar, erkekler etrafını sardılar. Ama bir gün geldi, parası bitti. Kızlar da gittiler, kayboldular. Erkek arkadaşlar da yok. Sokaklarda yatmaya başladı. Sonra onlar Yahudileri haram olan domuz Domuzlara bakmak için birisinin yanında işçi olarak girdi. Orada da durmadan kokuyordu, kirliydi. Aynı elbiseler uzun süredir giyiyordu. Ve sonra cesaretini topladı, babasına geri döndü, özür diledi ve babası mutlu oldu. Ve ne demişti? Bu oğlum ölmüştü, dirildi, kaybolmuştu, bulundu. Şimdi bütün hikaye bunun üstünde duruyor. Haylaz evlat. Ne haylazlık yaptı? Ben bir şey görmüyorum. Babasının parasını çalmadı, hırsızlık yapmadı. Babasına karşı çıkmadı, hakaret küfür etmedi. İstedi, babası da verdi. Peki bunun abisi vardı değil mi? Bir babanın iki oğlu vardı diyoruz. Büyük oğlan dıştan baktığında tertemiz birisi. Sabah erkenden tarlaya işe gider, akşam eve gelir, düğünlere gitmez, yüzü gülmez, yalnız cenazelere gider. Her cumartesi mabettedir, duadadır. Tanrı'nın Musa'ya verdiği 10 emirleri yerine getirir, dindardır. Bir kötülüğünü gören olmamıştır. Ne temiz insan dersin. Ama aslında en büyük haylaz evlat budur. O birinden daha haylaz. Neden? Ne yaptı? Küçük olan eve döndüğü zaman babası çok mutlu olmuştu. Ve hemen bütün köyü davet etti. Koyunlar kesildi. Çalgıcılar çağrıldı. Bir baba kaybettiği oğlunu buldu. Geri geldi. Bundan daha fazla mutluluk olur mu? Bütün bunlardan büyük olanın haberi yoktu. Tarlada çalışıyordu. Akşamüstü eve doğru yola çıktı. Eve yaklaştığında baktı ki müzik sesleri geliyor evde. Hiç olmamış. Evin önü kalabalık. Yiyip İçiliyor. Hayret etti. Bizim evde eğlence olmamıştır. Böyle kalabalık insanlar olmamıştır. Bütün köy orada toplanmış. Büyük oğlan biraz uzaktan evin hizmetçilerinden birisini görür ve işaret eder, çağırır. Hayırdır dedi, bizim evde ne var böyle? İnsanlar toplanmış, müzik sesleri geliyor. Hizmetçi der ki, haberin yok mu? Kardeşin geldi, döndü. Baban en iri hayvanları kesti. Bütün köyü çağırdı, müzisyenleri çağırdı. Bayram var evde. Git mutlu ol, kardeşine sarıl. Abisinin yüzü kıpkırmızı oldu. Sinir küpüne döndü. Yumruklarını sıktı. İleri gitmedi daha. Durdu orada. Hizmetçi baktı ki fırtına kopacak. Hemen gitti yavaşça babasına dedi ki, büyük oğlan geldi ama içeri girmiyor. Anlattım. Barut fıçısı oldu dedi. Babası evden dışarı çıktı, oğluna geldi. Oğlum niye duruyorsun burada? Niye eve gelmiyorsun? Bak kardeşin geldi. Kaybolmuştu, bulundu. Ölmüştü, dirildi. Bayram var. Neden neşelenmiyorsun, mutlu değilsin? Gel katıl, kardeşine sarıl. İşte burada büyük oğlan gerçek yüzünü gösterdi. O dindar dediği. Yüzü gülmeyen, asık suratlı, asık suratını burada gösterdi. Birdenbire sesini yükseltti babasına. Sen nasıl onu eve kabul edersin? Bu haylaz değil midir? Paranı alıp gitmedi mi? Çarçur etti, yedi, bitirdi. Şimdi yine paraya ihtiyacı var, eve döndü. Yine para vereceksin ona. Yine yedireceksin. Ben eve gelmiyorum.
Oğlum yapma. Ben senin babanım, o da senin kardeşin. Hayır dedi. Sen dedi koyunlar kesmişsin, danalar kesmişsin. Ben bir gün bana demedin ki bir koyun kes, arkadaşlarınla eğlen. Hiçbir zaman arkadaşlarına toplanmadın. Babası dedi ki oğlum benim neyim varsa senindir. Sen istedin de mi ben kesme dedim sana? Sen zaten topluma girmiyordun. Sen arkadaş edinmiyordun. Sen eğlenmesini sevmiyorsun. Sen asık suratlısın. Evet dindarsın, kilise mabedine gidiyorsun, on emiri tutuyorsun, sadıksın. Senden şikayetçi değilim. Ama o da benim oğlum, sen de benim oğlumsun. Ama büyük oğlu inatla babasına sesini yükseltti, hakaret etti ve gitti bir yerde oturdu. Daha sonra eğlenceye gitti mi gitmedi mi, katıldı mı katılmadı mı bilinmez. Hristos hikayeyi burada bitiriyor. Şimdi önce karakterlerine bakalım. Haylaz evlat denilen bunun yanında surp oldu. Bir gün babasına sesini yükseltmemiş, hakaret etmemiş, boynunu hep bükmüş. Tek hatası çalışmayı sevmiyor, tarlaya gitmiyor. Tek suçu neşeli olmak, güler yüzlü olmak, düğünlere gitmek, arkadaşlarına oturup sohbet etmek, yemek, içmek. Diğeri ise uslu, tarlaya gider, her gün çalışır, duasından eksik olmaz. On emiri yerine getirir, belki fakirlere de yardım ediyordu. Ama gerçek yüzleri ortaya çıktığında bakıyorsun ki büyük oğlan küçüğünden daha da haylazdır. Peki kim bunlar? Baba ve o iki oğul. Kimdir bunlar? Baba Tanrı'yı temsil eder. İki oğlu, küçüğü putperestleri temsil eder, büyüğü Yahudi, Musevileri temsil eder. Tanrı'nın halkıydı Museviler.
Tevrat'a bakıyoruz. Hangi millet Yahudi'ye düşman olsa Tanrı gider onların başına vurur. Yahudi'yi korur. Peygamberler hep oradan geldi. On emiri Musa'ya verdi. Emirlerini bu ırktan çıkarttı. Peygamberler, elçiler kanalıyla millete duyurdu. Var yok Yahudi'dir Yehova için. Putperestler ise Tanrı'yı tanımıyorlardı. Ateşe tapıyorlardı, putlara tapıyorlardı. Tanrıları onlardı. Haylar da neydi? Ateşe tapıyorlardı. Biz Tanrı'yı tanımıyoruz. Ama putperestler Hristos'un kanalıyla ve havarilerin çalışmaları sayesinde Hristos'u kabul eden, Hristiyanlığı kabul eden onlar oldu. Yahudilerden kimse yoktu. Evet, havariler, talebeler Yahudidiler. Ama toplum uzaktaydılar. Tanrı peygamberler gönderdi. Yahudiler ne yaptılar? Bir kısmını öldürdüler, birisine bazılarına işkence yaptılar, bazılarını kovdular. Sonuçta Avidara ne diyor? Baba baktı ki gönderdiği elçilerle olmuyor. Oğlumu göndereyim, belki saygı duyarlar, beni dinlerler. Ne yaptılar? Hristos'a ne yaptılar? Hakaret ettiler, küfürler ettiler, tokatladılar, kırbaçladılar, başına dikenli taç koydular. Her şey yaptılar ve haça gerdiler, öldürdüler. Buydu işte büyük evlat, bu millet. Dişe diş, göze göz felsefesidir onların kutsal kitabında. İncil'de ise tersidir. Düşmanlığı bile sev diyor. İntikam yok, hakaret yok, kin tutmak yok. Seveceksin. İnsandır, seveceksin. Düşmanın bile olsa. İki zıt kitap. Eski Ahit, Yeni Ahit, Tevrat, İncil. Ve iki ayrı millet, Tanrı'yı tanıyan, özellikle Hristos'a yakın olanlar ve diğerleri.
Tanrı bütün insanları etrafına toplamak istedi. Ayrım yapmadı. Güneşini tüm insanların üzerine doğurdu. Sıcaklığından herkes faydalanır. Yağmurunu herkesin üstüne yağdırır. Bereketini herkesin üstüne yağdırır. Tanrı önünde üvey yok. Hepiniz benim evlatlarımsınız diyor. Vaftiz zamanında derhal çocuğu havuza, suya sokup çıkardığı zaman diyor ki bundan sonra babanın evlatlığısın. Hristos'un da mirasçısısın. Aynı haklara sahipsin. Evet. İnsanları dıştan bakarak yargılamayın, kararlar vermeyin. Ne iyi adamdır. Ağzından bal dökülüyor. Sen onun hayatını biliyor musun? Nasıl yaşadığını? Bu adam da büyük evlat da Surp gibi adamdı. Dindar, Tanrı'ya yakın. Ama bak isyan etti. Şimdi putperestler Hristos'un karozunu kabul ettiler. Hristiyanlığı kabul ettiler. Tanrı'ya yaklaştılar. Ateşi bıraktılar, putları bıraktılar. Gerçek Tanrı'yı tanıdılar. Geldiler. Bu küçük evlattır. Büyük evlat ki sadıktı Tanrı'ya, İsrail halkı tam tersine döndü. Tanrı'ya isyan ettiler. Yehova'ya karşı çıktılar. Peygamberleri öldürdüler, elçileri öldürdüler. Tanrı'nın biricik evladını İsus'u öldürdüler. Peki bunlar eve girecekler mi? Büyük evlat girmemekte ısrar etti. Ev cennet. Tanrı'nın evine, cennetine girebilecekler midir? Bir yerde Hristos diyor. Sonuncular ilk olacaklar, ilkler sonuncu olacaklar. Yani İsrail halkı benim halkımdır, ben sizi seçtim. Abraham'la anlaşma yaptım. Siz benim halkımız olacaksınız, ben sizin Tanrınız olacağım. Bundan daha büyük lütuf mu var? Ama siz geri kalacaksınız dedi.
Benim huzuruma gelebilecek misiniz, gelemeyecek misiniz? Bakacağız onlara. Bilmiyoruz onu. Çünkü büyük evlat büyük eğlenceye girmedi, eve girmedi. Dışarıda kaldı, bekledi. Ama putperestler ki tanımıyorlardı Tanrı'yı, tanıdılar ve yaklaştılar Tanrı'ya, Hristos'a. Birinci yüzyılda Tadios Bartolomeos Ermenistan'a gittiler. Vaaz ettiler Hristos'u. Ve halk Tanrı'ya döndüler. Resmi din değildi Hristiyanlık Ermenistan'da. Putperestlikti, ateşe tapıyor, ateisttiler. Ama Hristiyanlık orada alevlendi. Başlandı orada Hristiyanlık. 301 yılında da Krikor Lusavori sayesinde komple putperestliği bıraktılar. Hristiyanlık resmi din oldu. Kiliseler yapılmaya başladı. Ve artık tek tanrıları yukarıdakiydi. Sen Tanrı'ya ibadet etmiyorsun, sen Tanrı'yı tanımıyorsun, ona yaklaşmıyorsun deyip de insanları suçlamak yanlış. Afrika'nın ormanlarında toplumlar var. Tanrı'yı tanımıyorlar. İnsan eti de yiyorlar. Çünkü Tanrı'yı tanımamış. Bir peygamber oraya gitmemiş, bir kutsal kitap oraya gitmemiş. Ona dememişler ki, birisi dememiş ki gökte Tanrı var. Böyle yaşamışlar. Böyle devam ediyor. Şimdi onları göz önünde bulundurun. Bir de içinizden veya toplumun içinde birisi ele alın. Küfürbaz, hırsız, soyguncu, hakaret, Tanrı marı dinlemez, İncil'i var ama, vaftiz olmuş, ona Hristos vaaz edilmiş. Hangisi daha günahkardır sizce? Bu İncil'i olan, vaftiz olmuş kişi. Sana söylendi Tanrı var, sana söylendi Hristos var. Sen vaftiz oldun. Hristiyan ismini aldın. Ve Hristos'un hiçbir emirlerine uymuyorsun.
Her türlü pisliği yapıyorsun. Diğeri insan eti yiyor, senden daha masumdur. Çünkü ona kimse İncil vermedi veya başka kutsal kitap vermedi. Kimse gerçekleri anlatmadı. Öyle öğrendi. Çocuğa ne öğretirsen öyle büyür. Suçlayamazsın. Bir küçük olayla bitirelim kararımızı. Bir annenin bir çocuğu var. Çocuk şeker sever, çikolata sever. Her bakkala gittiği zaman annesiyle gizlice şeker çalar, cebine koyar, çikolata çalar. Seviyor çocuk. Annesi görüyor, demiyor ki oğlum yaptığın yanlıştır. Sana alırız veya para yoksa rica ederiz, bir şeker verir sana. Ses çıkarmaz. Çocuk birkaç yaş daha büyür. Bu sefer gider bisiklet çalar. Annesi görür, demez nereden getirdin oğlum. Ondan sonra başka şeyler çalmaya başlar. Hırsızlığa başlar. Eve para getirmeye başlar. Annesi sormuyor, nereden getirdin evladım? Adam insan yaralamaya, insan öldürmeye başlar. Ve bir gün yakalanır. Ve mahkemede ölüm kararı verilir. Ölüme mahkum olur. Eskiden asarlardı üç ayaklı sopayla. Asmaya getirdiklerinde çocuğa sorarlar. Son isteğin var mı? Evet der, annemi istiyorum görmek ve yanıma gelsin. Peki derler. Annesini getirirler. Yaklaştırırlar. Anne gel seni öpeyim der. Annesi yaklaşırken dudağını ısırır. Çocuk koparır etini annesinin. Herkes şaşırır. Neden yaptın bunu? Bakın der. Ben küçükken şeker çikolata çalıyordum, bana demedi ki hırsızlıktır, suçtur. Ben de iyi bir şey yapıyorum zannettim. Bisiklet çalmaya başladım. Yine bir şey demedi. Araba çalmaya başladım. Bir şey demedi. İnsanları soymaya başladım. Eve para getirdim. Annem demedi bana, oğlum bu parayı nereden getirdin? Hesap sormadı. Parayı yedi. Sonuçta katil oldum. Cinayetler işledim ve şimdi buradayım, ölüme mahkum. Kimdir bunun suçlusu? Ben miyim? Hayır, annesi.
Orada duran yargı, savcı, kimler varsa birbirlerine konuşurlar. Derler ki, çocuğu aşağı indirin, annesini asın. Evet, hırsız odur, soyguncu odur. Çocuğuna söylemedi. Yaptığın hatadır, yanlıştır. Başını belaya sokacaksın. Hep mutlu oldu, para geliyor. Suçlu odur ve o idama mahkum oldu. Evet, dış görünüşe aldanmayın sonuçta. İçimizde şeytan olanlar da var, melek gibi olanlar da var. Biz konuşmalarında kimseyi yargılayamayız. Şeytan gibi adam dersin ama içinde aslında belki melektir. Melek gibi insandır dersin, aslında içinde şeytan çıkar. Burada da küçük evlat haylaz söyleniyor. Affedersin, haylaz diyor. Ama en büyük haylaz büyük oğluydu. Abisiydi. Evet. Hristos konuştuğu her hikaye içinde ruhani ve manevi değerler var, konular var. Sizler de Tanrı'yı kabul etmiş bir milletsiniz. Hayla ve ilk kabul eden bir milletiz. İlk kilise bizde kuruldu. Roma'da, Bizans'ta Hristiyanlık vardı ama resmi din değildi. Bizden daha 13 sene sonra Hristiyanlığı resmi din olarak kabul ettiler. Bakalım ki biz Tanrı'ya layık olalım. Büyük evlat gibi inatla biz cennet istemiyoruz. Cennet, cehennem hepsi buradadır söylemeyin. Eğer gerçekten Tanrı'ya inanıyorsanız. Tanrı'nın evine girmek için çaba harcayın. Buradaki lüks yaşantınız, yemek içmeniz seni ona götürmez. Evet, büyük oruç döneminde yavaş yavaş ilerliyoruz. Yakında, gelecek haftada büyük orucun yarısına geleceğiz. Yaptığınız dualar Allah kabul etsin. Yaptığınız iyilikleri, çünkü iyilik yapmadan dua kabul değildir. İyilik de beraber gerekiyor. İyiliklerinizi Allah kabul etsin. Ve duamız nerede hasta varsa, nerede sıkıntıya düşmüş kişiler varsa Tanrı onlara sağlık ve kutsal ruhun sayesinde onları korusun. Amin.